Dilara Yaşar, ayakkabı 550 lira, çanta 300 lira, elbise 750 lira, peluş 80 lira, küpe 50 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Yani kim söyledi hatırlamıyorum da bir şeyi hemen düzeltmek istiyorum. Aynaya ben şöyle bir dolaşıp geleceğim.
Nereye?
Şimdi giydiğiniz şeye aynaya baktığınızda kendinize, hepinize söylüyorum bunu, objektif olun. Şu o kadar kolay bir şey ki askıyı indireceksin, kısaltacaksın. Elbisen oturmak istiyor vücuduna,
Evet.
Hı hı.
oturmuyor seninki. Hala bile yetmiyor. Bir de şunu ver. Tarz olayım derken bazen o kadar saçma sapan şeyler olabiliyoruz ki.
Aferin sana. Bak benden aferin aldın.
Bırak. Biriktireceğim bunları. <laughs>
Bir boyunu biraz kısaltsaydın Hakan.
Şimdi yapmaya çalıştığın şeyi çok beğendim. Çok iddia, yani dümdüz, çok klasik bir kalem elbise. Çok güzel bir tasarım bence elbise. Keşke doğru da uygulanabilseymiş. Hadi orasına çok takılmıyorum. Ama sen şimdi basic bir strapless elbisenin içine buradan bu sütyen detayı çıkıyorsa o zaman o sertlikle devam etmen lazım. Alaturka bir saç yapmamalısın. Ayağına o ayakkabıyı giymemelisin. Sen oraya kalın topuk, iddialı bir siyah dümdüz buti giyeceksin. Buradaki filenin devamına gideceksin. Sen her elbisenin altına olabilecek o rugan, o kadar parlayan stilettoyu giyersen kavram kargaşası olarak burada durursun. Ama bunu da öyle biraz önce, biraz daha atsana şöyle. Biraz önce o kürk ceketini yakasından sökmüşsün, atmışsın gibi duruyor. Oraya almak istiyorsan daha büyük, zengin bir peluş alacaksın. Ya da böyle daha tarz olsun bir şey yapacaksın.
Hı hı.
Deri bileklik takacaksın, güçlendireceksin kendini. Yani bu hepinize aynı şeyleri söyleyeceğim. Kafanızın karışıklığı o kadar ortada ki yarın itibariyle lütfen biraz daha bu söylediğim şeye dikkat ediyor olun. 6.
Teşekkür ederim.
Dilara hoş geldin.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Şimdi bilgiler okuyorum. En büyük hayali yurt dışına yaşamak.
Evet.
Neden böyle? Sevmiyorsun Türkiye'de yaşamak.
Yo, Türkiye'yi çok seviyorum fakat yurt dışında alabileceğim eğitimlerin de beni daha donanımlı hale getireceğini düşünüyorum.
Ha, eğitim için.
Tabii evet, eğitim için yurt dışında yaşamak istiyorum.
Anladım. Peki Üzerindeki elbise ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Fiyatı 750 TL. Çok da ucuz da değil ama hakikaten çok güzel bir elbise. Onu biraz üzerindeki azıcık biraz da dar yapmalı ve boyunu biraz kesmeli. Tam dizin altında ya da dizin ortasında olmalı. Çünkü biraz boyunu kesti. Kıvır kendine bir göster. Heh. Aynı öyle. Çok daha iyi şu anda. Ayakkabı bence de siyah giymelisin bunun altında. Biraz daha güçlü ayakkabı kullanmalısın. Stiletto da olur. Rugan da seçebilirsin. Sadece çok fazla şey olarak tarzlara çok karışma. Hem de peruş hem de burada dekolte hem de rugan biraz fazla oluyor ama gayet iyi geldin bugün.
Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldin.
Sağ olun.
7.
Teşekkürler.
Dilara hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ne güzel kızsın öyle.
Teşekkür ederim.
Çok güzel ses tonun, çok hoş. Bilgilerinde okudum. Baban ameliyat olmuş, kalp ameliyatı.
Evet.
Ona mı çok üzüldün?
Evet.
Sağlıklı mı şimdi?
Evet, sağlıklı.
Süper.
Teşekkürler.
Evet, ben de arkadaşlarımdan artı bir şey söylemeyeceğim. Benim söyleyeceklerimi hemen hemen söylediler. Ömrü hayatında ve hayatınızda bu tarz bir şeyi böyle atmayın ne olur yani. Böyle bir koymuştun ya, çok fena. O şey dönem filmlerindeki gibi oluyor. Ona, çünkü elbisen dönem bir elbisesi değil. Çok hoş bir elbise modeli. Evet. Ivana da söyledi, boyu doğru, dar olması lazım. Ayakkabı daha geçerken beğenmedim. Bir stiletto rugan, hatta arkası bile açık olabilir. Çok şık olurdu. Saçların evet, onu Hakan mı söyledi? Aman anacığım, bana da bir şey kalmadı. Aa, keşke birinci bu sen çıksaydın.
<laughs> Bir coşsaydın sen.
Aa, durun ayol, daha yeni geldim birazcık. Şey yapın bana.
Ay Nur Duyan da seni 3 senedir yoktun sanacak.
Ay,
Aşkım sen hiçbir zaman
ay var ya, ben Ivana, ay
devam edemedin.
Ivana, ben evde şiir bile dinledim.
Öyle mi?
Yemin ederim böyle gece romantik, ay İbrahim Sadri hastasıyımdır ya. Hani hatırla, ilk biz dinlerdik onu.
Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki.
Beni yola koduğunda ayrılmayı sevdim. Kurşunları sevdim beni vurduğunda. Ağlamayı sevdim unuttuğunda. Yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Su gibi özledim Temmuz güneşinde sesini. İkindide yağmur gibi, geceleyin rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi. Ben seni hiç sevmedim ki.
Ey canım benim, senin zaman vardı şehirleri dinleme
Kuşlara şarkılar öğretmeyi.
Ben seni hiç sevmedim ki, ben yanmanı sevdim.
için.
Ah, ben seni hiç sevmedim ki. Ay ne güzel. Çok güzel, çok güzel havaya girdim. İbrahim Sadri, harikasın ya. Seninle ne geceler yaşadım ben ya.
Derken.
Derken.
Derken, derken.
<laughs> Evet. <laughs> Çok isterim bir gün burada konuğumuz olsun.
Tabii ki.
Keşke, keşke, keşke.
Hakikaten senin en vefalı, en vefalı dostun benim. Hep buralarda bunu çaldım. O zaman gelmelisin. Evet canım. Seni birine benzetiyorum ama çıkaramadım daha.
Efendim.
Dur bakayım.
Aydan Şener'e benzemiyor mu?
Kim?
Selena Gomez, evet.
Selena Gomez.
Ha, çok güzel kız.
Sanki.
Selena Gomez. Ya, evet, evet doğru.
Yani doğru, evet.
Kim söyledi onu?
Aa, bir Hollywood yıldızına benzettim.
Bahar. <laughs> Hollywood.
Hollywood. Hollywood.
Justin Bieber'in eski sevgilisi.
Ben hiç beğenmem o.
Diyorum bir Hollywood kızı geldi buraya.
Selena.
Aa, lütfen Hollywood'un esas starı ilk galamızda konuğumuz.
Kim?
Lütfen. Aa.
Öyle mi?
Hollywood'larda yaşayan kim var?
Aa, Banu
Aa, Banu
Aa!
Alkan.
Alkan. Pardon.
Aa, değil mi?
Aa evet.
Pardon lütfen.
Canım yedi.
Teşekkür ederim.
Müthiş.
Geçebilirsin.